Yapımcılığını ve sunuculuğunu Acun Ilıcalı'nın üstlendiği Survivor 2020'de sezonun merakla beklenen partisi gerçekleşti. Survivor'ın unutulmaz ve bomba olaylarla dolu Birleşme Partisi'nde neler oldu? Survivor Birleşme Partisi'ne Sercan ve Nisa damga vurdu. Aşk iddialarının ardından şaşırtan hareketler geldi. Ardı ardına ikiliden. Sercan'a yarışma başladığında gıcık olanların, hatta gram sevmeyenlerin Nisa olayından sonra Sercan'a sempatik yaklaşması tesadüf mü? Birleşme Partisi'nde oldukça renkli, eğlenceli anlar yaşandı. Gecede Murat Boz, Aleyna Tilki, Seda Sayan, Oğuzhan Koç ve Hadise gibi isimler Survivor yarışmacıları ile birlikte şarkılar söyledi. Ayrıca sık sık Sercan'ın Nisa'ya bakışlarını da yakaladık. Ama bunlardan daha önemlisi günlerdir her yerde, her mecrada konuşulan bir konuydu ki aslında Survivor seven herkesin merak ettiği bir konu olan Sercan ve Nisa aşkının Birleşme Partisi'nde nasıl yer bulacağıydı. Bu konuda ilk adım atan Hadise oldu. Şimdi bakalım Hadise nasıl bir soru sordu ve o soru kendisine nasıl döndü? Survivor'ın Birleşme Partisi'ndeki şarkı yarışmasında birbirinden kötü sesleri ki 3 istisna hariç değerlendiren ünlü şarkıcı Hadise Dominik'e canlı bağlantıyla evden bağlandı. Sevgilisi Kaan Yıldırım'ın evinde olduğu ortaya çıkan Hadise konuyu Sercan ile Nisa aşkına getirince Acun Ilıcalı'dan beklenmedik bir hamle geldi. Hadise de ava giderken avlandı. Hadise'nin Sercan ve Nisa'yı kastederek bir ilk yaşıyoruz sanki Acun, Survivor'da bir aşk mı doğuyor demesi üzerine Acun Ilıcalı da aşk doğuyor diyemeyiz. Öyle bir bilgi yok şu an bizde dedi. Ilıcalı, sen bu aşk kokularını çok iyi alıyormuşsun ama ben de alıyorum. Ilıcalı Kaan Yıldırım'ı kastederek sen Dominik'ten koku alıyorsan ben de Türkiye'den bazı kokular alıyorum. Ne söylemek istersin diye sordu. Acun'un sorusuyla kahkaha atan Hadise, aşk çok güzel bir şey. Bunu sen de çok iyi bilirsin yanıtını verdi. Survivor'da aralarında aşk olduğu iddia edilen Sercan ile Nisa arasında Birleşme Partisi ve şarkı yarışması sırasında ilginç anlar yaşandı. Kadere bak, kimler kimlerle yan yana geliyor. Yemek sırasında yan yana oturan Nisa ile Cemalcan, Sercan ile de Aşkım arasında samimi anlar yaşandı. Aşkım Sercan'a elleriyle yemek yedirdi. Aynı şekilde Nisa Cemalcan'a elleriyle pasta yedirdi. Survivor yarışmacılarından Nisa Bölükbaşı Birleşme Partisi'nde Can Bonomo'nun şarkısını söyledi. Sercan ise Sonbahar şarkısıyla çıktı ekranların karşısına. Ama bizce Sercan'ın şarkısı Hadise'nin Sıfır Tolerans şarkısı olmalıydı. Senden bir ayrılık değil de aşk şarkısı beklerdik be Sercan, yaktın ciğerimizi. Mert'in gör beni yarim dediği kısımda Sercan'ın karşı takıma bakması, bu bakış herkesi üzdü. O kadar derinden bakıştı ki resmen aşk kokuyordu. Sercan'ın bu bakışı eskiden Ahmet Kural'ın Sıla'ya bakışından bir farkı yoktu. İnsanın içini üzdü. Hüzün doluydu.
Survivor'da sahne alan Nisa ve Sercan diğer yarışmacıların aksine birbirlerine düşük puan verdi. Nisa 5 puan verince Sercan'ın da kısasa kısas yapıp Nisa'ya 5 puan vermesi herkesi şaşırttı. Herkes öldürür sevdiğini, kimi bir bakışıyla yapar, bunu kimi 5 puanla dedirtti. Hatta Sercan bu duruma bayağı bozuldu da bozuntuya vermedi. Yüzünden belliydi ama. İnsanın aklına şu soru da gelmiyor değil. Adam hoşlandığı kıza bile kin tutup 5 puan verdi. Ne denir ki buna? Korkulur vallahi Sercan senden. Sercan'ın sadece kendisinin bildiğini sandığı sırrı aslında tüm Türkiye'nin bildiğini görmesi ve sonradan gelen şok hepimizi çok güldürdü. Sercan ve Nisa'nın Birleşme Partisi'ndeki halleri hepimize neler neler düşündürtmedi ki. Hayaller Nisa, hayatlar aşkım. Ah be Sercan, ne utandın be, Hadise sağ olsun ama. Açıkçası Sercan'a üzüldük, hayal ettiği gibi geçmedi Birleşme Partisi. Nisa ve Cemalcan'ın sütlaca ekler banması ayrı bir efsaneydi. Öte yandan Nisa duş alırken şampuanın tadına bakıyor. Daha sonra Birleşme Partisi'ne midesi ağrıdığı için biraz geç geliyor. Gecenin finali Cemalcan'ın DJ'liğiyle yapıldı. Peki sizler Sercan ile Nisa arasında geçen soğuk savaşta kimin tarafında yer aldınız ve dikkatinizi çeken şeyler ne oldu? Yorumlarınızı yorum kısmına bekliyoruz.